Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Bu tarz videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu da izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Bir süredir aranızda yoktum, bir taşınma sorunundan dolayı daha yeni yavaş yavaş oturtabiliyorum. Ondan sonra dediğimiz gibi yine yolumuza devam edeceğiz. Bu videoda on iki yaşındaki öğrencisine ikinci dereceden ağır cinsel istismar suçundan hüküm giyen Amerikalı öğretmen Mary Kay Letourneau ismindeki kadını izleyeceğiz. Mary Kay elli sekiz yaşında kanserden hayatını yeni kaybetti. Gelin şimdi bu ses getiren çiftin yaşamlarını inceleyelim. otuz Ocak bin dokuz yüz altmış iki Kaliforniya doğumlu Mary Kay, katı Katolik bir ailede büyümüş yedi çocuğun dördüncüsüydü. Annesi eski bir kimyager, babası ise uzun yıllardır siyasetin içinde olan bir politikacıydı. bin dokuz yüz yetmiş üçte Mary ve bir erkek kardeşi evlerinin havuzunun sığ kısmında oynarlarken üç yaşındaki başka bir erkek kardeşinin boğularak hayatını kaybettiği biliniyor. Lise hayatını Kaliforniya Anaheim'da bir kız Katolik lisesinde geçiren Mary, Amigo kız takımının da bir üyesiydi. Liseyi bitirdikten sonra ise Arizona Eyalet Üniversitesi'ne başladı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde babası Kaliforniya Eyalet Senatosu'na Cumhuriyetçi olarak yeniden seçildi. bin dokuz yüz seksen ikide A B D Senatosu'na aday olmayı planladığı sıralarda metresiyle ilişkisinden iki çocuğunun olduğunun ortaya çıkmasıyla siyasi kariyerinin kalıcı olarak hasar görmesine sebep oldu. Bu haberin duyulmasının ardından Letourneau'nun anne ve babası bir ayrılık süreci yaşadı. Ancak daha sonradan barıştılar. Mary Kay'in aşk hayatına baktığımızda Arizona Eyalet Üniversitesi'nde okurken tanıştığı Steve Letourneau ile evlendi ve bir de çocukları oldu. Çift Steve'in Alaska Airlines'taki işi sebebiyle Alaska'ya taşındılar. Orada geçirdikleri bir yıldan sonra Steve Seattle, Washington'a transfer oldu ve bu sırada Mary ikinci çocuklarını dünyaya getirdi. bin dokuz yüz seksen dokuzda Seattle Üniversitesi'nden öğretmen olarak mezun oldu ve ardından Seattle'da bir ilkokulda ikinci sınıflara ders vermeye başladı. yirmi altı Haziran bin dokuz yüz seksen üçte doğan Willie, o dönem Mary'nin de öğretmenlik yaptığı Seattle yakınlarındaki Shorewood okuluna gidiyordu. Hem ikinci sınıfta hem de altıncı sınıftayken Mary'nin öğrencisi olmuştu. bin dokuz yüz doksan altı yazında Mary otuz dört, Willie ise henüz on iki yaşındayken cinsel ilişkiye girdiler. Ancak ikili ilişkilerini uzun süre saklayamadı ve on sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış altıda bir marinanın otoparkındaki Mary'nin arabasında polise yakalandılar. Durumdan kurtulmak için çeşitli numaralar deneyip isimlerini yanlış söylediler. Ayrıca kayıtlara göre Willie'nin on sekiz yaşında olduğunu söylediler. Polis sorgusunda Willie hiçbir temasın yaşanmadığını söylerken Mary ise eşiyle kavga ederken onları görüp duruma üzülen Willie'yi teselli ettiğini, Willie'nin o gün Letourneau'ların evinde kaldığını ve bir aile dostlarının çocuğu olduğunu söyledi.
Bunun üzerine durumdan şüphelenen polis ikiliyi karakola götürerek Willie'nin annesine ulaştılar. Ne yapılması gerektiğini sordular. Hiçbir şeyden haberi olmayan anne oğlunun Mary Letourneau ile gitmesinin bir sakıncasını olmadığını söylediğinde polis ikilinin gitmesine müsaade etti. Anne ile durum anlaşıldıktan sonra yapılan görüşmelerde bu duruma neden izin verdiği sorulduğundaysa polisin kendisini bilgilendirmediğini, isimleri ve Willie'nin yaşı hakkında yalan söylediklerini bilmediğini söyledi. Eğer bilseydi oğlunun Mary ile dönmesine izin vermeyeceğini ifade etti. İlk yakalanmalarından bu şekilde kurtulmalarına rağmen bu durum çevreleri tarafından duyulmaya ve uygunsuz bulunmaya başlamıştı. Mary'nin kocasının bir akrabası polise başvurdu ve Mary dört Mart bin dokuz yüz doksan yedide tutuklandı. Mahkemede ikinci derece çocuk istismarından suçlu bulundu. Suçlamaları kabul eden ve bu süreçte hamile olan Mary, Willie'nin ilk kızları Audrey'i yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan yedide henüz hüküm giymemişken dünyaya getirdi. Devlet onu altı buçuk yıl hapis cezasına çarptırmak istedi. Ancak iddianame pazarlığı yaparak suçu altı ay hapis cezasına ve üç yıl cinsel suçlu tedavisine indirgedi. Anlaşma sonucu olarak Mary'nin Willie'nin ailesinden beş çocuğuyla ya da on sekiz yaşından küçük herhangi biriyle görüşmesi yasaklanmıştı. Ancak durmadılar. Mary'nin hapis cezasının bitmesinden iki hafta sonra üç Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde Willie ile evinin yakınlarındaki bir arabada yine polis tarafından bulundular. Başta arabada yalnız olduğu iddia etse de Willie bulundu ve kimlikleri yine soruldu. Ancak yine polise yanlış bilgi vermişlerdi. Raporda arabada cinsel birliktelik yaşandığına dair bulgular bulunmasına rağmen Willie sadece öpüştüklerini ve cinsel ilişkinin yaşanmadığını söyledi. Bu şüpheli durumun peşini bırakmayıp araştırma yapan polis bulgularında ikilinin Mary'nin tahliyesinden sonra yasak olmasına rağmen sık sık görüştükleri ortaya çıktı. Ve Mary Letourneau yeniden tutuklandı. Tutuklandığında polis arabasının içinde altı bin iki yüz dolar nakit para, pasaport ve bebek kıyafetleri buldu. yirmi Ocak'tan bu yana yapılmış sekiz yüz elli dolarlık kıyafet alışverişinin de fişleri ortaya çıktı. Mary paranın boşanma avukatı ve tedavileri için olduğunu, kıyafetlerin ise kendisine ait olduğunu, bazılarını da akrabalarına hediye aldığını öne sürdü. Şubat bin dokuz yüz doksan sekizde Mary'nin önceki savunma anlaşması iptal edildi ve temassızlık emrini ihlal ettiği gerekçesiyle yedi buçuk yıl hapis cezasına tekrardan çarptırıldı. Mary ikinci kez hapiste yatarken on altı Ekim bin dokuz yüz doksan sekizde Willie ile ikinci kızları Georgia'yı dünyaya getirdi.
Aynı yıl Mary ve Willie'nin ortak yazdıkları ve aşklarını anlattıkları Only One Crime olan bir kitapları da Fransa'da yayınlandı. bin dokuz yüz doksan dokuzda ise ikinci kitapları If Loving You Is Wrong A B D'de yayınlandı. Mary ve gerçek kocası Steve'in geçen bu yıllar içinde iki çocukları daha olmuştu. Ancak evlilikleri oldukça zarar görmüştü. Ekonomik olarak zorluklar yaşıyorlardı. İkisi de evlilik dışı ilişkilere girmişti. Beklenen boşanma bin dokuz yüz doksan dokuzda Mary hapishanedeyken gerçekleşti ve Steve Letourneau dört çocuğunun da velayetini aldı. Tutuklu olduğu süre boyunca Mary'nin çocuklarıyla görüşmesine izin verilmişti. Ancak babasının cenazesine katılmasına müsaade edilmedi. Hapisteki hayatını mahkum arkadaşlarına ders vererek, görme engelliler için kitaplar seslendirerek geçirdi ve ayinleri de nadiren kaçırırdı. Ancak Mary'nin kötü şöhreti bütün bu yaptığı iyiliklere rağmen diğer mahkumlar tarafından benimsenmesini engelledi. Gardiyanları kızdırdığı ve işlerini tamamlamadığı gerekçesiyle içerideki ilk yirmi dört ayının on sekizini hücre hapisinde geçirdi. Ayrıca sonraları Willie'ye mektup göndermeye çalışırken yakalanıp altı ayını tecritte geçirdi. Bu süreçte Willie liseyi bıraktı. Kızlarının velayeti ise Willie'nin annesi Suna'ya verildi. Alkolizmle mücadele etti ve Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda intihara teşebbüs etti. Ancak bu girişimi kendi için başarısızlıkla sonuçlansa da ailesi oğullarını kaybetmemenin sevincini yaşıyordu. dört Ağustos iki bin dörtte Mary toplum yerleştirme programına kaydolması şartıyla hapishaneden salıverildi. Önceki tahliyenin aksine ertesi gün şerifin ofisine ikinci seviye cinsel suçlu olarak kaydını yaptırdı. Mary'nin hapisten çıkmasının ardından o sıralar yirmi bir yaşında olan Willie temas yasağı kararını bozmak için dava açtı ve mahkemeyi buna ikna etti. Çift yirmi Mayıs iki bin beşte Washington Woodinville şehrinde düzenlenen bir törenle evlendiler. Entertainment Tonight adlı televizyon programına özel erişimle izin verildi. Her türlü video ve fotoğrafların onlar aracılığıyla medyaya sunuldu. Mary Letourneau bir çocuk sahibi daha olmayı ve mesleğine geri dönmeyi planlamadığını açıkladı. Kanunen belirli okullarda öğretmenlik yapmasına izin verildiğini de belirtti. iki bin ikide Willie'nin ailesi polisin oğullarını Mary'den koruyamadığı gerekçesiyle dava açtılar. Ancak elle tutulur bir sonuç elde edilemedi. Çift geçen yıllarda birçok kanala röportaj verdi ve aşklarını anlattı. İlişkilerinin başlama süreçlerinden, bunun bir suç olduğunun akıllarına bile gelmediğinden bahsettiler. iki bin on beşte Barbara Walters, Amerikan Skandallarını Sunar adlı televizyon dizisi programında davayı ele aldı ve detaylı röportajlar yaptılar.
dokuz Mayıs iki bin on yedide on iki yıllık evliliğin ardından Willie boşanma davası açtı. Ancak sonrasında bu davayı geri çekti. Davayı geri çekmesinin gerekçesi ise bilinmiyor. Nisan iki bin on sekiz itibariyle Willie bir ev geliştirme mağazasında ve profesyonel bir D J olarak, Mary ise bir hukuk asistanı olarak çalışıyordu. Willie kendisini kurban olarak görenlere ve evlilikleri hakkında kötü düşüncelere sahip olanlara karşı insanların düşüncelerinin umurlarında olmadığını, ilişkilerinden utanmadıklarını ve kendisini bir kurban olarak görmediğini söylüyordu. iki bin on dokuzun Ağustos ayında çift evliliklerini sonlandırdı. Mary Letourneau altı Temmuz iki bin yirmide Washington Des Moines'te evinde kansere yenik düşerek elli sekiz yaşında hayatını kaybetti. Ayrılıklarına rağmen Willie ve ailesi Mary'yi yalnız bırakmadı. Vasiyetinde ise mirasının çocuğunu Willie'ye ve Georgia ve Audrey isimli kızlarına bıraktığını bildiriyor. Mary ve Willie'nin birlikteliği hem Amerikan medyasında hem de dünya çapında çok konuşuldu. Yazdıkları kitaplar ve verdikleri röportajlar dışında hayatları bir de beyaz perdeye uyarlandı. Amerikan Kızı Mary Kay Letourneau isimli film iki bin yılında gösterime girdi. Evet, bu videoda çok garip bir hikaye izledik. Bu videoda belki bir cinayet izlemedik ama skandal bir olay izledik. on iki yaşındayken daha başlayan bir ilişkinin nerelere geldiğini ve kurban olarak aslında olan Willie'nin nasıl olur da kendisine bunu yapan birisine aşık olduğunu, ondan asla kolay kolay ayrılamadığını izledik. Bu bir Stockholm sendromu olabilir. Stockholm sendromu ile ilgili bir video yapmıştım. Orada da biraz Stockholm sendromunun nasıl gerçekleştiğini konuşmuştuk. Stockholm sendromuna yakalanmış olabilir. Mary zaman içerisinde onun bu ergen duygularını sömürmüş olabilir. Bu hikaye evet belki çok kötü başladı ama aslında birilerinin evliliği ve çocuklarıyla da devam etti. Ahlaki olarak ne kadar doğru ne kadar doğru değil tartışılır. Bu konuyla ilgili sizin de fikirlerinizi videonun altında görmek istiyorum. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.